Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Dibek, Yolçatı, Çağdaş ve Cimar mahalleleri arasında kalan ormanlık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İddiaya göre yangın itfaiyenin dağlık alan olması nedeniyle müdahalede bulunamayacağını söylemesi üzerine rüzgarın da etkisiyle geniş alana yayıldı. H D P eski milletvekili Mehmet Ali Aslan Twitter hesabından yangına ait bir video paylaşarak İsrail'e ve Yunanistan'a yurt dışına yangın söndürme uçağı gönderenler yurt içinde bulunan Lice'deki yangına neden müdahale etmez ifadelerini kullandı.
Diyarbakır Sağlık Platformu yaptığı basın açıklamasında son dönemlerde başta Diyarbakır ve bölgemizde koronavirüs vaka sayılarındaki artışa dikkat çekti. Açıklamada bölgedeki vaka sayısı oranının tüm Türkiye'deki diğer bölgelere oranının neredeyse iki katından fazla olması endişe vericidir. Yoğun bakım ünitelerinde takip eden hasta sayısında ve kovid on dokuz hastalığı sonucunda kaybettiğimiz hasta sayısında büyük bir artışla karşı karşıyayız. Yetkilileri bu konuda duyarlı olmaya ve gerekli tedbirleri almaya çağırıyoruz denildi.
Dicle Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen, dünyada devam eden dokuz aşı çalışması olduğunu belirterek bunlardan ikisi ülkemizde de ikinci faz çalışması aşamasında altı veya dokuz ay içerisinde aşı ve etkin tedaviler geldikten sonra kovid on dokuz diğer viral hastalıklar gibi olacak. Böylece pandemi dünya üzerindeki etkisini ve hegemonyasını kaybedecek dedi. Çelen bu süreçte insanların uygun maskeyi doğru bir şekilde kullanarak, sosyal mesafeye dikkat ederek, el yıkamaya özen göstererek sosyal yaşamlarına devam etmesi gerektiğini söyledi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yeni anayasa yaparak demokratik yolla bir dikta yönetimine son vereceğiz dedi. Kürt sorununa değinen Kılıçdaroğlu, kırk yıldır Kürt sorunu tartışılıyor. kırk yılda bir sorun neden çözülmez? Sorunu çözmeyen siyasi otoritedir. On binlerce kişi hayatını kaybetti ama bu sorun çözülmedi. Şimdi egemen güçler bu sorunu bir manivel olarak kullanıyor. kırk yıldır çözemediğiniz biz çözeceğiz dedi.
Diyarbakır'ın AK Partili Bağlar İlçe Belediyesi'ne ait temizlik aracının durdurularak yakılmasına vatandaşlardan ve sosyal medyadan tepki yağdı. Bağlar halkının kendi belediyesine sahip çıkmasının sevindirici olduğunu belirten Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, yirmi yılda yapılmayan hizmetleri on altı ayda yaparak ilçede büyük bir değişime imza attıklarını vurguladı. Başkan Beyoğlu, belediyeye sahip çıkan vatandaşlara ve tüm kesimlere teşekkür ederek, Bağlar halkımızın malını, huzurunu ve hizmetini hedef alan bu tür saldırılar beyhude çabalar olarak kalacaktır dedi.
Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde bir baba boğulma tehlikesi geçiren oğlunu kurtarmak için kanala atladı. Oğlunu kurtarmayı başaran talihsiz baba sudan çıkmayı başaramayınca boğularak can verdi. Olayı haber alıp gelen yakınları Ali Karakoç'un cansız bedeniyle karşılaştı. Karakoç'un cenazesi jandarmanın incelemesinin ardından otopsi için Ergani Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Mardin Valisi Mahmut Demirtaş'ın İçişleri Bakanlığı tarafından belediyeye kayyum olarak atanması sonrası yapılan denetimler sonucu oluşturulan raporlarda yolsuzluk ve usulsüzlükler tespit edildi. Kayyum tarafından yönetilen Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne yolsuzluk soruşturması kapsamında düzenlenen operasyonda aralarında üst düzey yöneticilerin de olduğu on kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanlığı ve Sayıştay müfettişlerinin hazırladığı raporlar doğrultusunda belediyede görevli aralarında genel sekreter ve daire başkanlarının da olduğu on dört üst düzey yönetici görevden alındı.
Türkiye Barolar Birliği'ne bağlı yüz delege, baro başkanlarına ve Türkiye Barolar Birliği delegelerine tarihi çağrımızdır başlığı altında bildiri yayımladı. Bildiride intikamcı bir yaklaşımla düzenlenen yasa, üç büyük şehirde çoklu baro sistemine geçişi dayatırken bu değişiklikten belki daha da vahimi temsilinde adalet tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Yasa değişikliğinin çoklu baro teklifinin seksen baron itirazına rağmen Metin Feyzioğlu'nun AK Parti'ye verdiği destek ile yasalaştığına vurgu yapılan bildiride, Birlik Başkanlığı'nın yasa değişikliğini bir devrim olarak değerlendirmesi, avukatların ve savunma mesleğinin nasıl bir ihanete uğradığını açıkça göstermiştir denildi.
H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, eşine şiddet uygulayan Muş Milletvekili Mensur Işık'a iki yıl uzaklaştırma cezası verildiğini açıkladı. Muş Milletvekili Mensur Işık'la ilgili kararı H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş şöyle açıkladı. Disiplin Kurulu kadını beyanı esastır ilkesinden hareketle hem Mensur Işık'ı hem de Ebru Işık'ı dinledi. Savunmalar alındı, iddialar dinlendi. Mensur Işık'a iki yıl geçici süreyle partiden uzaklaştırma cezası verildi.
Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi ve göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tevfik Özlü, Twitter'daki hesabından Kurban Bayramı'nda koronavirüs salgınına karşı alınması gereken önlemlere ilişkin açıklama yaptı. Profesör Doktor Özlü, Kurban Bayramı'nda riskleri azaltmak için vatandaşların uyarılması ve önerilerde bulunulması gerektiğini belirtti. Profesör Doktor Özlü, toplu taşımada hayvan nakilleri, turistik tesisler, yol güzergahlarındaki tesisler, hayvan pazarları ve kesim yerlerinde sıkı denetimler yapılmalı ve cezai yaptırımlar uygulanmalı dedi.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Halk T V'ye beş günlük ekran karartma cezası vermiş ve bu ceza pazartesi günü Halk T V'ye bir Ağustos'ta uygulanmak üzere tebliğ edilmişti. Bunun üzerine RTÜK üyeleri İlhan Taşçı ve Okan Konuralp kararı söz konusu suçlamada yer alan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelik bir itham olarak kabulünün mümkün olmadığını belirterek ifade ve basın özgürlüğü kapsamında değerlendirme sistemiyle yargıya taşımıştı. Ankara üçüncü İdare Mahkemesi Halk T V'ye verilen beş günlük karartma cezasının yürütmesinin durdurulmasına oy birliğiyle karar verdi.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, yükseköğrenim öğrencilerinin Ağustos ayı burs ve kredi ödemelerinin bugün itibariyle yapıldığını açıkladı. Ödemelerin T C kimlik numarasının son hanesine göre yapılacağını belirten Bakan Kasapoğlu, yirmi sekiz Temmuz'da başlayan ödemelerin otuz Temmuz'da tamamlanacağını söyledi.
Dijital Mecralar Komisyonu kurulması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunun resmi gazetede yayınlandı. Meclis bünyesinde kurulacak Dijital Mecralar Komisyonu, bireylerin kişilik haklarına, özel hayatın gizliliğine ve diğer temel hak ve özgürlüklere aykırı ya da çocukların fiziksel ve psikolojik gelişimlerine zarar verici şekilde internet kullanımının önlenmesi amacıyla meclis bünyesinde komisyon kuracak.
Meclis yirmi yedinci dönem üçüncü yasama yılı çalışmaları sonlandırarak tatile girdi. üçüncü yasama yılında bugüne kadar altmış dört düzenleme kanunlaştırıldı. yirmi yedinci dönem üçüncü yasama yılının en önemli düzenlemelerinin başında ard arda çıkarılan yargı paketleri ve Covid on dokuz salgını sürecinde ekonomik tedbirler ile istihdamı destekleyen torba düzenlemeler geliyor. Özellikle salgın sürecinde cezaevlerinin rahatlatılmasına ilişkin yargı paketi düzenlemesi toplumda büyük yankı yarattı. Barolara yeni düzen getiren avukatlık kanunundaki değişiklik içeren yasa ve bekçiler kanunu da dikkat çeken düzenlemeler arasında yer aldı.
Sosyal ve ekonomik destek hizmeti kapsamında yüz otuz bir bin çocuk için yapılacak destek ödemesi erkene alındı. yüz otuz sekiz milyon liralık ödeme bugün yapılacak. Bakan Selçuk, bu yıl Kurban Bayramı'nın otuz bir Temmuz üç Ağustos tarihlerine denk gelmesi nedeniyle sosyal ekonomik destek hizmeti kapsamında il müdürlüklerince iki bin yirmi yılı Ağustos ayı için gerçekleştirilecek ödemelerin bugün yapılacağını söyledi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.